Yıl 2016, Leicester City Top 6 İngiliz kulübünü yıkarak unutulmayacak bir peri masalı yazdı. 8 yıl sonra yıl 2024. La Liga, Bundesliga ve Premier Lig'de futbol severlerin yukarıda görmeye alışkın olmadığı 3 tane kulüp liderlik yarışında frekansları bozmuş durumda. Girona, La Liga devi Real Madrid ile kıyasıya mücadele ederken Bayer Leverkusen şampiyonluk konusunda Bayern Münih karşısında Borussia Dortmund'un hiçbir zaman veremediği güveni vermekte. Premier Lig'de ise top 6 kulübe göre bütçe ve kaynak farkına rağmen Aston Villa zirveyi zorlamakta. Peki bu başarılı yükselişlerin arkasında ne var? Gelin birlikte görelim. Aston Villa, Emery'nin gücü adına. Unai Emery geçtiğimiz sezon Aston Villa'nın başına 15. haftada takım 17. sıradayken geçti ve kadroya sadece bir tane 11 oyuncusu transfer ederek takımı 7. sıraya kadar yükseltti ve Konferans Ligi biletini kaptı. Lig Unai Emery'nin geldiği 15. haftadan başlasaydı Aston Villa 3. oluyordu. Unai Emery kağıt üzerinde 4-4-2 ile oynasa da takım hücuma çıkarken kanatlar sahanın orta alanına doğru koşuya başlar. İki bekten biri atağa katılırken diğeri duruma göre hücum, duruma göre defans reaksiyonları için biraz ileri çıkar. Bir orta saha savunmayı üçler. Diğer orta saha ise hem atağa katılmak hem de seken topları kesmek için ileriye doğru destek verir. Defans çizgisi ise orta sahaya kadar yükselir. Böylelikle Aston Villa oyunu belli bir alana sıkıştırıp oyun boyunu kısaltarak fazla yorulmaz. Ve özellikle orta blokta yakaladığı fazlalıkla rakibe göre değil rakibi kendine göre oynatır. Savunma çizgisini yukarıda tutmak hızlı oyuncular bulunduran rakiplere karşı her ne kadar tehlikeli gözükse de Aston Villa ortalama bir Premier Lig kulübüne göre rakibini her maç 3 katı daha fazla ofsayta düşürmekte. Tabii ki bu da savunma çizgisini yukarıda tuttukları için uygulamak zorunda kaldıkları ofsayt taktiği sayesinde gerçekleşmekte. Ülkemizde bu savunma çizgisi ve ofsayt olayını Jorge Jesus'ta da hatırlarsanız görmüştük. Rakip atağa çıkarken ise yine Emery çok değişik bir taktik ile takımına savunma yaptırıyor. İki bek stoperlere doğru biraz kayıyor. İlerideki kanatlar ise beklerin yerine yakın bir noktada konumlanıyor. Orta sahalar defansa yaklaşırken ilerideki iki forvet ise orta sahaya kadar geliyor ve Aston Villa rakip hücumdayken neredeyse 6-2-2'lik bir taktik biçimini benimsiyor. Rakibe geniş alanlarda anlayacağınız sayısal üstünlük vermiyorlar. İşte sahadan size bunun direkt net bir örneği. Emery'nin oyuncularından istediği bir önemli detay ise sürekli baskı yapmaları ve fiziksel olarak kendilerini güçlü tutmaları. Hatırlarsanız Arsenal'i çalıştırırken Mesut Özil ile sorunlar yaşamıştı. Bu da tam istediği özellikleri doğrular biçimde bir olaydı. Zira Mesut hem baskı işinde hem de fiziksel olarak hiçbir zaman fazla iyi değildi.
Unai Emery takımı 2022-23 sezonunda 7.liğe ulaştırıp 12 yıl sonra ilk kez Avrupa Kupalarına katılmaya hak kazandırınca yönetim Emery'nin ben sadece sahaya ve taktiğe odaklanmak istiyorum, bana bir sportif direktör getirin talebini de yerine getirdi ve futbol camiasının ünlü transfer sihirbazı Monchi'yi transfer işleri için takıma aldılar. Kadro bazı yerinde takviyeler ile ise daha da güçlendi ve Aston Villa şimdilik özellikle Unai Emery faktörüyle de Premier Lig'de liderlik iddiası olan 5 takım içinde yer almakta. 4 Avrupa Ligi şampiyonluğu olan Emery Premier Ligi kazanırsa kim şaşırır ki? Girona, biraz yatırım, biraz taktik. Girona'nın her ne kadar şu an Real Madrid ile rekabet etmesi bazı futbol severlere göre tesadüf olsa da aslında durum hiç öyle değil. Zira temeli son 10 yılda çok sağlam atılmış bir kulüp. Guardiola'nın kardeşi aynı zamanda menajer olan Pere Guardiola 2015'te kulübü satın almaya çalışan Fransız yatırımcılara aracılık ediyor ve kulüpte yöneticilik gibi bir misyon üstleniyor. 2017'de kulüp La Liga'ya çıkınca Manchester City'nin sahibi olan Şeyh Mansur'un kurduğu City Futbol Gruba Pere Guardiola bu takımı öneriyor ve City Futbol Kulüp %46'lık hissesini alıyor. %15 hisse ise Girona Futbol Kulüp adı altında Pere Guardiola'ya ait. Girona'nın City Futbol Grubu altına girmesiyle vizyon da değişiyor. Bir anda geniş bir oyuncu izleme havuzu, oyuncuları ikna edebilecekleri bir projeye ve çok güçlü bir fona sahip oluyorlar. Manchester City'den 2015 yılından beri toplam 26 oyuncu transferi gerçekleştirdiler. Yıllar geçtikçe Manchester City'de olan tüm taktik ve teknolojik imkanları da kullanmaya başladılar. Yani Girona ile ortalama bir La Liga kulübünün imkanları seviye olarak oldukça açılmış durumda. 2021'e kadar ise bir başarı gelmedi. Hatta kulüp yeniden alt lige düştü. Teknik adamlığa Michael Sanchez'in gelmesiyle ise her şey değişti. Daha önce La Liga'ya iki kez takım çıkaran İspanyol teknik adam kağıt üstünde 4-3-3 sistemini kullansa da bu adam acayip bir şey yapıyor. Top Girona'dayken takımın belli bir çoğunluğu simetrik şekilde o bölgeye toplattırıyor. Örneğin sağ taraf diyelim ki genellikle de bu arada sağdan pas yaparak çıkıyorlar. Rakip de mecbur bir şekilde o alana yöneliyor. Sol tarafta boşta kalan oyuncularını teknik adam ise hızlı bir şekilde atağa yönlendiriyor. Evet, stoper bile ileriye doğru koşu atıyor ve aniden sağdan sola doğru gelen yatay bir pas ile rakip ceza sahasına atak başlıyor. Rakip bu sefer o tarafa kayıyorken sağ taraftaki oyuncular da rakip ceza sahasına koşu başlatıyor ve Girona rakip sahada acayip bir kalabalığa sahip oluyor. Sonrası biraz yetenek, biraz şans işi. Bu fotoda da gördüğünüz gibi rakip sağ tarafa odaklandırılmış ve stoper bile atağa çıkmış. Sola doğru bir pas ile rakibin birçok oyuncusu oyundan düşürülecek. Yine benzer bir senaryo. Bu sefer sağdan az adamla gelinmiş. Soldakiler rakibin ceza sahasına koşmuş ve rakip sıkıştırılmış durumda. Barcelona ve Atletico'ya 4 gol atarken de kesinlikle rakip sahaya fazla adam ile gelme onları öne çıkaran bir durumdu. Girona'nın son 3 sezonuna bakacak olursak önce La Liga'ya yükseldi, sonra 10. oldu. Şimdi ise köklü bir kulüp olma yolunda ilerlemekte. Arkası da sağlam. Bakalım neler olacak.
Xabi Alonso ve Bayer Leverkusen. Xabi Alonso futbolculuk kariyerinde futbol dünyasının görebileceği en teknik orta sahalardan biriydi. Sahada adeta yürüyen bir teknik adamdı. Ancelotti, Mourinho ve Pep gibi dehalarla çalışması ise ona çok büyük şeyler kattı. Geçtiğimiz sezon ilk takım deneyimi olarak Bayer Leverkusen'e geldiğinde takım ligde 17. sıradaydı. Bu yıllarını vermiş bir teknik adam için bile korkunç bir görev alma olabilecekken Alonso göreve geldikten sonra ilk takım deneyiminde 2 ay yenilgi yüzü görmedi ve sadece 6 ayda takımdaki kasveti yok etti ve takımı 6.'lığa kadar çıkardı. Yetmedi, Avrupa Ligi'nde yarı final gördü. Bu 2023-24 sezonunda yukarıyı göğüslemesi için futbolu bilenler adına adeta bir fragmandı. Peki Xabi Alonso bu devrimi hangi taktikle yaptı? Alonso 3-4-2-1 sistemini tercih etti. Özellikle yazın takviye ettiği oyuncularla beraber ise bu sistemi daha da ileri götürdü. Xhaka, Hofmann ve Grimaldo gerçekten çok iyi seçimlerdi. Bu sezon ortalama %61 topa sahip olarak ligin en çok topa sahip olan takımı oldular. Buradan Xabi Alonso'nun takımdan topu tutmasını istediğini anlayabiliyoruz. Bayer Leverkusen'in ataklara çıkışı genelde eşit dağıtılsa da gollerin büyük kısmı orta alandan geliyor. Leverkusen hücuma çıkmak için savunmada oyun kurmaya başlıyor. Xhaka burada defansla ileri hattı birbirine bağlıyor. Kanat oyuncuları ileri doğru koşarak rakip bekleri ve kanatları kendisine çekiyor. Duruma göre kanatlardan biri savunma amaçlı biraz daha geride duruyor. Böylelikle Leverkusen'e pas koridorları açılıyor. Buraya kadar duran ve yavaş oyun oynatan Xabi fırsat çıktığında hızlı koşular ve tiki takalar ile orta alanda topu ilerletiyor ve atak duruma göre şekilleniyor. Rakibi savunurken ise iki kanat doğal olarak geriye çekiliyor. Orta sahalar ve ileri hatta geriye doğru geliyor ve genelde rakip oyunculara baskı kurularak sahalarında hakimiyete izin vermeden rakibi bozup kontraya geçmeye çalışıyorlar. Leverkusen ligde en az gol yiyen takımken attığı 50 gol ile ise Bayern'den sonra en çok gol atan takım. Avrupa Ligi'nde ise en çok gol atan ve en az gol yiyen takım. Yani şimdilik bu sezon futbol dünyasında hücum ve savunma altın oranını yakalayan en iyi takım diyebiliriz. Xabi'nin topa sahip olmayı arttırması ve temkinli çıkışlara yönelmesi olası boş top kayıplarını engelleyip rakiplerin hızlı kontralara çıkmasını da engellemekte. Bakalım Dortmund'un yıllardır yıkamadığı Bayern Münih dominasyonunu eski bir Bayernli yıkacak mı göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerde inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.